Patara Kum Tepesi. Gerçekten de insanın ayak bastığında başka bir dünyadaymış gibi hissettiği o nadir yerlerden biri. Altın sarısı kumlarıyla adeta çöl havasını yaşatıyor. Her adımda o yumuşacık kumların hissi, insana bir yandan doğanın gücünü, bir yandan da sadeliğin güzelliğini hatırlatıyor. Patara'nın kum tepeleri, bence sadece bir yer değil, bir deneyim. Şunu söyleyebilirim ki, burada olduğunuzda sadece manzaranın tadını çıkarmıyorsunuz. Bu tepelerde yürümek, durup etrafınıza bakmak, rüzgarı yüzünüzde hissetmek. Bunların hepsi insana kendini daha canlı hissettiriyor. Eğer hayatınızda bir anlığına bile olsa gerçek bir dinginlik arıyorsanız, işte burası tam da o yer.